Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir challenge'la beraberiz. Bugünkü challenge'ın ismi Bilemezsen Ölersin Challenge.
Gençler challenge şu. Yukarıda bir balon var. Bir adet tüfeğimiz var. Herkesin de üç tane sorusu var. Eğer soruyu cevaplayamazsanız bir kişi ateş edecek ve bakalım su kime dökülecek. Mevzu bundan ibaret.
Suya dökülen öler.
Evet gençler, atacak, oturacak ve soruyu soracak kişiyi belirlemek için aramızda taş kağıt makas yapacağız. üç deyince başlıyoruz beyler.
Bekle.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Oturdum.
Oturdun abi.
Ben atış yapıyorum, ben atıyorum.
<laughs> Allah belanı. Sen soruyu soruyorsun.
Atış yok, ben yapıyorum, ben yerime geçiyorum.
Ben de soruyu soracağım arkadaşlar. Enes de balonun altına girecek.
<laughs> Ben buradayım beyler.
Videomuz şöyle başlıyor. Ben telefondan bir soru buluyorum ve soruyu Enes'e soruyorum. Enes soruyu bilemezse Murat ateşini yapıyor. Sorum şöyle. Halen faal olan ve dünyanın en eski üniversitesi olarak kabul edilen üniversite aşağıdakilerden hangisidir? Ama şöyle şık vermeyeceğim. Enes kendi düşünecek, bilmeye çalışacak.
Şık nasıl vermeyeceğim oğlum ya? En azından dört tane.
Vermeyeceğim abi. Vermeyeceğim abi.
Oxford'da dedi.
on dokuz sekiz yedi altı.
Dur oğlum, Oxford'da dedem okudu. Dedemin her şeyi geçti. Hacettepe değildir.
Hacettepe. Oğlum Hacettepe değildir tabii ya.
Oxford değil, Hacettepe değil.
altı.
Dur, Oxford.
Türkiye'den gitme baba. beş dört.
Ne var lan?
Bir tane bildiğin yabancı üniversitesi. <laughs> altı yedi sekiz.
Harvard.
Harvard mı?
Evet.
Tamam arkadaşım, Harvard diyorsun. Bakıyoruz. Yanlış.
Neymiş?
Bologna Üniversitesi'ymiş arkadaşlar.
Ya siktir git, Bologna Üniversitesi'nden mi?
Bologna Üniversitesi.
Öyle bir üniversite mi var lan?
Arkadaşlar Bologna Üniversitesi bu arada benim amcamın e, orada gidip diş hekimliği okuduğu yer. Yani görüşürüz.
Oğlum Bologna al.
Bay bay.
Ama soru sırası bana geldi.
Evet, şimdi atıştayız.
Bak. Bak yüzüme yüzüme çıkarsa sana sokarım.
Sıkarsın.
<laughs> Önde görünüyor mu şöyle? Evet gençler. Sıradaki soru bende, sıçtım bunun ağzına, izleyin. Murat gene atışta. Hazır mısın? Türkiye'nin ilk safari parkı hangi ilimizde açılmıştır?
Safari Parkı. Adana, Yalova, ondan geriye sayı. Adana, Yalova, e, Mersin, Silifke, e, Diyarbakır, Zonguldak, Bartın, Ankara, İstanbul, Manisa, Adana, Diyarbakır.
on üç iki bir değil. Abi Gaziantep. <laughs>
Aa.
Ben çekileyim şöyle. Murat vur lan.
Güldürme lan. Elim sana
<laughs> Allah da senin belanı versin ya.
Vuramadı. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben cezamı almıyorum.
Evet gençler, Serkan atladı. Sıradaki soruyu Murat'a soruyorum. Gördüğünüz gibi halim pert. Hazır mısın?
Hazırım.
Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporlar merkezi olan Uludağ'ın eski adı nedir?
Uludağ'ın. Uludağ'ın.
Faruk Eczanesi. Şıklar ne?
beş üç <laughs> At abi, bilmiyorum.
Bilmiyorum. At direkt, direkt at.
Keşiş da. <laughs> At abi.
At artık şunu. <laughs> Üçüncü turdayız ve üçüncü turun sorusunu soruyorum. Aşağıdakilerden hangisi Kanada'nın resmi dillerinden birisidir? Şık vermiyorum. Say. Dur.
on saniye.
Oğlum bu ne saçma bir soru.
on dokuz sekiz.
Kanada'nın resmi dillerinden biri değildir. İyi de değildir sorusuna şık vermesi gerekiyor.
Dillerinden dillerinden birisi. Birisidir.
Dillerinden birisi, resmi dillerinden birisi diyor adam ya.
on dokuz
dokuz. Zaman kazanmaya çalışıyor yavaş.
Tamam, İngilizce.
sekiz yedi altı
İçinden İngilizce diyorum oğlum.
Slovakça.
beş dört üç
İngilizce yok mu? Almanca, Fransızca,
Azerbaycan.
iki bir sıfır.
Türkçe, Arabistan.
Bir tane bir tane net cevap ver.
Nasıl bir tane cevap ver oğlum?
Bilemedi, bilemedi.
Ben İngilizce diyorum. Var mı İngilizce?
İngilizce yok.
Nasıl yok oğlum? Kanada'da İngilizce vardır ya.
Fransız Fransızca.
Bayıldı. Fransızca mı?
Ya saçmalamayın ya.
Kapa çeneni.
Yatır <laughs> yatır şunu aşağı.
Yüzünü kapat.
Yatır yatır aşağı.
Ya oğlum başlayacağım ha. Bana gelince bir keskin nişancı kesiyorsunuz şerefsizler.
Arkadaşlar Enes boğuluyor. <laughs> Zaten gibi karanlığa zor nefes alıyor, suyun içinde ölecek.
Abi ben astım hastasıyım. Ayıp lan şu yaptığını.
Arkadaşlar şimdi dördüncü e, oyunun dördüncü sorusundayız. Ve ben ben sorum sorum ve bu sefer ıslanacak.
Ben hiç ıslanmadım. Çünkü adamlar golsuz. Golları yok. <laughs> Vuramıyorlar.
Bak soruyorum. İtalya'da bulunan her yüz yılda bir yere yedi santim yaklaşan e, Pisa Kulesi hangi yöne doğru eğilmektedir?
Sağ.
Yazık kafana.
Doğu, batı, güney, kuzey. Seç.
Bir tane soru.
Bir tane söyle.
Aa, ondan geri, ondan geri.
on dokuz sekiz yedi altı beş dört.
Doğuya.
Doğuya değil.
Nere?
Güney.
Aa! Hayır üstüme sıkma bari ya. Balonu sık abi.
Oğlum ben bulamam bunu ya.
Vur Enes, ne olur vur.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Boğuluyordum lan. Oğlum çok kötü lan.
Yo. Sallanma. Şu, şu an tam üstünde, altında.
Arkadaşlar e, benim soruma geldik sıra. <clears throat> Şu an sesim değişti. Sanırım hasta oluyorum. E, Murat vurulan tarafta, balonun altında. E, Enes atışta. Gördüğünüz üzere. Ben de sorudayım. Kaçıncı soru oldu bilmiyorum. Islandıktan sonra beynim yandı. Şöyle.
Beş.
<laughs> Sorum şöyle. Ateşten Gömlek romanının edebiyat sorusu hepimizin bilmesi lazım yani. Ateşten Gömlek'tir. <laughs> Tam da senin sorun biliyor musun? Ateşten Gömlek romanının yazarı kim?
Sagopa Kajmer. <laughs>
Arkadaşlar roman. Ondan geriye sayıyoruz. on, dokuz.
Eee ha neydi Halit Abasıyanık var, kimdi o?
<laughs>
<laughs>
Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Şey vardı.
Halit Ziya Uşaklıgil.
<laughs> Aynen.
O değil. Sait Faik Abasıyanık kitabı mı?
Evet.
O da değil. yedi, altı, beş, dört, değil, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ee, Cemal Süreyya. Ee, başka ne var? Necip Fazıl.
Hayır. Alayım cevabı. Son.
Necip Fazıl.
Değil.
Kim?
Bilemediniz.
Kim?
Halide Adıp Edip adı vardı arkadaşlar. Kaldır da yüzünü kapat. Kafanı geri kaldır da yüzünü.
Aa!
Kafanı geri kaldır da yüzünü kapat. Ya kafana gelsin.
At artık.
At şunu artık sen de. O ne lan? O ne oğlum?
Saymam. Allah çarpsın saymam.
O ne?
İçinden geçti ya. Vallahi saymam. Çeşme oldu.
Hayır. Benim şansım. Ben her zaman benim şansım.
İnşallah bilmiyordur. Tsunami felaketinde, sorum şöyle. Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi aşağıdakilerden hangisidir?
Ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Japonya.
Bilemediniz. Sorularınızı alayım ben.
Güney ne, nerede, nere taraf?
Güney Asya.
Güney Güney Asya.
on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, <laughs> üç, iki, bir, sıfır.
Tunus, Japonya, Çin, Afrika, Amerika.
Arkadaşlar tsunami felaketinde en fazla gören Güney Asya ülkesi Endonezya'ymış.
Lan Endonezya diye ülke mi var lan?
Varmış.
Abi.
Ben de köy zannediyordum ama yani ülkeymiş. Arkadaşlar Murat atışı yapıyor. Görüyorsunuz. Enes altında. İyi seyirler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok, toparı <laughs> içime girmesin yeter be.
Oy!
Arkadaşlar şimdi oyunumuzun son etabındayız. Ve Enes Serkan'a bilemeyeceği çok zor bir soru soruyorum. Soruyorum sana.
Enes Serkan'a mı?
Serkan, Serkan'a. Serkan'a soruyorum sorumu.
Bana bana. Bihter'ini.
Soruyorum. Dünyanın en büyük adası olan Greenland hangi ülkeye bağlıdır?
Grönland değil mi lan o?
Greenland ya da Greenland hangi?
İngiltere.
Yanlış kabul edeyim mi? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
İngiltere, Amerika, Güney Amerika, Yunanistan. Birader bir adam hazırlandırır be.
Aa.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
<laughs> İçimde hapsi var.
Videomuzun sonuna geldik. Bayağı bir ıslandık.
Gençler.
En kuru Murat. Ben böyle yani bunun ikisi gelsin istiyorsanız arkadaşlar.
iki yüz like.
Yani iki yüz like gelmesi lazım çünkü adama bak. Yani boş gitti.
Ya oğlum bir, bir, bir kere.
Aa, bir şey düştü kafama. <laughs> Balon düşüyor. Balon hala kafama düşüyor.
Dükkan dökülüyor beyler. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz abone olup
Evet, videoya abone olup kanalımıza abone <laughs>
like atmayı.
Şuraya bir yere bir de bir video koyup ikinci videomuz.
Videoya abone olup kanala like atın. Bu nasıl bir cümle lan?
kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızda da bizi e, daha da cesaretleştirme.
Desteklerseniz seviniriz arkadaşlar. Ve
Bitti bu kadar. Hadi bay bay.